Kışın sağlıklı kalmak için neler yapmalıyız? Nezle veya grip olduğunuzda hem daha hızlı iyileşmek hem de hastalığın başkalarına bulaşmasını önlemek için bazı tedbirler almak önemlidir. İşte dikkat edilmesi gereken noktalar. Solunum yollarınızı rahatlatın. Buhar soluma. Bir kaba sıcak su koyup başınızı havluyla örtüp buharını soluyarak burun tıkanıklığını açabilirsiniz. Tuzlu su. Tuzlu su gargarası. Boğaz ağrısı ve tahrişi hafifletmek için tuzlu suyla gargara yapabilirsiniz. Hijyen ve bulaşmayı engelleme. Maske takın. Başkalarına virüs bulaşmasını önlemek için maske kullanın. Ellerinizi yıkayın. Ellerinizle yüzünüze dokunmadan önce sık sık sabunla yıkayın. Kullanılmış mendilleri atın. Mendilleri bir kez kullandıktan sonra hemen çöpe atın. Bulaşmayı önlemek için toplumsal tedbirler. Kalabalık yerlerden uzak durun. Hapşırırken veya öksürürken dirseklerinizin içini kullanın. <coughs> Aynen böyle. İlaç ve destekleyici tedaviler. Dekonjestanlar. Burun tıkanıklığı için burun spreyleri ya da damlaları kullanabilirsiniz. Ancak bu tür ürünleri üç beş günden fazla kullanmamalısınız. Hekiminizin tedavisi ile kullanmalısınız. Doğal destekler. Zencefil, bal, karabiber gibi doğal ürünler bağışıklığınızı destekleyebilir. Ne zaman doktora gitmelisiniz? Şiddetli öksürük, nefes darlığı ya da göğüs ağrınız varsa, baş ağrısı, kulak ağrısı veya sinüslerde yoğun basınç hissediyorsanız, kronik bir hastalığınız, astım, diyabet, kalp hastalığı ve benzeri varsa doktora başvurmalısınız. Bu tür videolar için takipte kalın.